Vay Cihan Hoca.
Siz iki dakika bekleyin, ben geliyorum, tamam. Ne haber?
Ne? Bakma bana öyle. Yani beni rezil etme sevdasına düşmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Susar mısın lütfen? Biraz kafa dinlemek istiyorum da.
Nasıl istersen.
Deden gelmiş.
Evet geldi.
Umarım sana çektiriyordur bayağı.
Evet çektiriyor. Rahatladın mı?
Rahatlamadım. Yani birini boğazlayana kadar rahatlayacağımı düşünmüyorum. Gözümü kapatıyorum. Önümde Aksel ve yanındaki... Sen rahatladın mı şimdi?
Hayır rahatlamadım. Ben senin üzülmeni falan istemiyorum. Yani bundan zevk almıyorum. Senin gibi değilim ben, tamam mı?
İyi, aferin. Şimdi sus da kendime acıma seansıma bölüyorsun.
Hadi gel.
Ne?
Koşacağız.
Üf, saçmalama.
Ya evet işte koşarken de Aksel'e keseceğin cezayı düşünürsün. Gel.
Git başımdan.
Ama niye ya? Seni düşünen de hata zaten.
Sağ ol.
Rica ederim.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter, hadi gidelim. Hadi.
Dilan. Ne haber, ne yapıyorsun? Ya senden bir şey isteyeceğim ben.
Hey, ne haber?
Kerem, Kerem. Ben çok kötüyüm.
Ne oldu, neyin var?
Çok hastayım. Bana gelebilir misin? İşin yoksa?
Tamam, şimdi geliyorum.
Efendim?
Niye hala kısık sesle konuşuyorsun? Yani Cihan Hoca'nın dediklerini duymadın mı?
Canım benim çilem Cihan Hoca ile bitmiyor. Evde bir de Osman hocamız var.
Ha, o mesele.
Hmm, o mesele. Ne oldu? Beni çok özledin, onu söylemek için mi aradın?
Ya, onun için aradım tabii. Ee, bir de şey diyeceğim. Ee, şimdi Jane'e gideceğim. O yüzden haberin olsun diye aradım.
Niye? Ne alaka yani şimdi? Niye gidiyorsun?
Ya ne bileyim, şimdi aradı, sesi çok kötü geliyordu. O yüzden bir uğrayayım dedim.
Hastaymış öyle mi? İyi git, git. Hastaymış. Çok güzel. Ee, yani çok kötü, git tabii.
E, gitmeyeyim mi? Bir sorun mu var?
Yok, yok canım git tabii. Ne olacak, git yani. Hı hı.
Efendim Melis?
Hallettin mi dediklerimi?
Evet dedim ya kızım.
Tamam. Ben bir şekilde evden çıkacağım akşam. Görüşürüz o zaman.
Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Anneciğim.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Bir şey mi isteyeceksiniz?
Yani. Ya aslında isteyeceğim.
Zaten istemesen şaşardım. Söyle.
Anneciğim ya hani biz yani ben biliyorsun iki üç gündür hep evdeyim. Hiç dışarı çıkmadım.
Ee yani?
Yani diyorum ki Dilan'la biz önceden bir konser bileti almıştık.
Hı.
Hani ona gitsek, çıksak diyorum tabii senin izninle.
Babanla durumunuz nedir?
Parçalı bulutlu. Ama az bulutlu.
Yani ben izin verirsem eğer ne kadar arıza çıkar?
Çıkmaz, hiç çıkmaz.
Emin misin?
Eminim.
Oo. Dur, yavaş, elimde bıçak var. Keseceğim şimdi elimi, tamam.
Teşekkür ederim.
Ya ne demek gitmek istemiyorum? Hadi hastaneye gidiyoruz.
Gerek yok.
Ya Jane, bakar mısın? Bin kat giyinmişsin, donuyorsun.
Geçer birkaç gün sonra alışkınım ben.
Hadi çıkar üstünü.
Neden?
Ya çünkü duşa sokacağım seni. Hadi belki ateşin düşer. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.